Burası PUGAT, Güvenlik odaklı gündemin adresi. Podcast yayınımıza hoş geldiniz. Aydın Yavuz, Garcia'ya Mektup ve Mevlânâ Celâleddin Rûmî başlıklı yazısında bir görevin icra edilmesinde dikkate alınması gereken bireysel inisiyatif, yeterlilik ve liyakat kavramlarının önemini vurguluyor. Sevgili okurlar, öğrencilik yıllarımızda bizlere okutulan, hatta yanımızda taşımamız için verilen Garcia'ya Mektup adlı makaleyi ve Mevlana'nın Mesnevisinde yer alan bir hikayeyi sizlerle paylaşmak istedim. A Message to Garcia, 1899'da Elbert Hubbard tarafından yazılmış, bireysel inisiyatifin ve dürüstlüğün değerini ifade eden, iş dünyasında ve askeri kesimlerde geniş çapta ilgi gören bir makaledir. Amerika Birleşik Devletleri Kurtuluş Savaşı'nın bir döneminde İspanya ile olası bir savaşın eşiğindedir. Birleşik Devletler Başkanı William McKinley, Küba'daki İspanyol kuvvetleri ve Küba'da İspanya'ya karşı olan Kübalı General Calixto Garcia'nın ordusu hakkında bilgi almak istemektedir. Bunun için de başkan, General Garcia'ya mesaj göndermeye karar verir. Birleşik Devletler Hükümeti Askeri İstihbarat Bürosu Başkanı Albay Arthur Wagner'a, Garcia'ya mesaj taşıyacak birini nerede bulabilirim şeklinde sorar. Albay Wagner da Andrew Rowan adında genç bir teğmeni kendisine önerir. 1898 yılının başlarında mesajı alan genç Rowan, zorlu bir yolculuktan sonra mesajı General Garcia'ya ulaştırır. Rowan yolculuğa başlarken General Garcia'nın Küba'nın doğusunda olduğuna dair küçük bir bilgiye sahiptir. Yolculuğu sırasında yakalanması durumundaysa İspanyol idam mangası tarafından öldürülme tehlikesi vardır. Bunlara rağmen yolculuğa başlayan Rowan, tekneyle Jamaika'ya geçer ve varışını telgrafla Birleşik Devletlere bildirir. Sonrasında da açık arazide, ormanda, dağlık bölgede ve kapalı bir vagonda yolculuk yaparak mesajı General Garcia'ya ulaştırmayı başarır. Rowan'ın yolculuğa çıkarken görevin zorluğu hakkında bilgisi vardır. Bununla birlikte kendisini görevlendirenlere Garcia kimdir, kendisine nasıl ulaşılır, bana yardım edecek kimse var mı, yolculuk ne kadar sürer, bu işi başarırsam terfi eder miyim gibi akla gelebilecek olağan soruları sormadan mesajı almış ve ulaştırması gereken kişiye ulaştırmıştır. Burada anlatılmak istenen, kişinin kendi inisiyatifini kullanması, kişisel çıkarlarını bir kenara bırakması, hayatını riske atarak kişisel özveride bulunması ve görevi başarma konusundaki azmi ve dürüstlüğüdür. Bugün özel sektörde ve bürokraside Teğmen Rowan'lara fazlasıyla ihtiyaç vardır. İşlerin sorunsuz yürütülmesinden yetkili ve sorumlu olan kişiler, görev verdikleri kişilerin öz yeterliliğinden ve iş yapabilme bilgisinden emin olmak isterler.
Bu bağlamda bireysel yeterlilik ve liyakat ön plana çıkmaktadır. Mevlana da Mesnevi'de buna benzer bir konuyu şu şekilde hikayeleştirmiştir. Padişah Eyaz adında bir köleyi bütün adamların içinden seçmiş ve ona o kadar kıymet vermiştir ki, onun kazandığı kadir ve kıymetin onda birini 100 vezirine dahi göstermemiştir. Padişahın etrafındaki beyler Eyaz'ı o kadar kıskanırlar ki, hasetlerinden coşunca nihayet padişahı bile kınamaya başlarlar ve derler ki, bu senin Eyaz'ında 30 adamın aklı yokken kendisi nasıl olur da 30 beyin kaftan parasını yer? Bunun üzerine padişah 30 beyle avlanmak üzere dağlara, ovalara çıkar. Uzaktan bir kervan görür ve beyin birisine, git de sor bakalım o kervan hangi şehirden geliyormuş der. Bey gidip sorup gelir. Der ki, Rey'den geliyormuş. Padişah, peki nereye gidiyormuş deyince bey kala kalmıştır. Bir başka beye, git bakalım yüce kişi der. Sen de nereye gidiyormuş şunu anla. O da gidip gelir. Yemen'e gidiyormuş şeklinde padişaha bilgi verir. Padişah yükü neymiş deyince o da cevap veremez. Bir başka beye, hadi sen de yükü neymiş onu öğren der. Bey gidip gelir. Her cins mal var fakat çoğu rey kaseleri deyince padişah, reyden ne vakit çıkmış diye sorar. O bey de soruyu cevaplayamaz. Böylece 30 hatta daha fazla beyin hepsi de aciz ve noksan çıkar. Bunun üzerine padişah beylere döner ve der ki, ben bir gün tek başıma Eyaz'ımı sınadım. Şu kervan nereden geliyor? Git anla dedim. Gitti, hepsini sorup öğrendi. Benim emrim olmadan kervanın bütün ahvalini olduğu gibi bir bir anlattı. Bu 30 bey, 30 defada ne öğrenebildiyse o, hepsini bir defada öğrenip gelmiştir. Mevlana bu hikayesinde devlet hizmetlerindeki liyakatin önemine vurgu yapmaktadır. Kişilere verilecek kıymet, makam ve maaşlar sırf birilerinin yakını, tanıdığı olduğu için değil, gerçek ehil kişilere verilmelidir. Bu sağlanmadığı zaman devlet otoritesi yozlaşmaya başlar ve iktidar sahibi kişi de eleştiriye maruz kalır. Günümüz iş ve bürokrasi dünyasında her zaman olduğundan daha fazla Garcia'ya mektup götürebilecek ehil kişilere ve Eyaz gibi sağduyulu gerçek devlet adamlarına ihtiyaç bulunmaktadır. Bunlar gibi takdir edilecek donanıma sahip yetkin ve etkin kişilerin meziyetlerine uygun makam ve pozisyonlara gelmesi hem millet refahının hem de toplumun yaşam kalitesinin artmasını pozitif yönde etkileyecektir diyor Aydın Yavuz.